Ben gelebilirim.
Abim ben. He gel.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
Tamam. Bak bir pozitif güleç yüzlü bir kızım.
Ama bu çalışmıyor.
Nasıl, nereden biliyorsun çalışmadığını?
Sesim gelmiyor.
Sesin nereden gelecek yani?
<laughs> Tamam.
E, nasılsın? Hayat nasıl gidiyor?
Hayat çok yorucu gidiyor. Üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Hı.
Öğrenci olmak çok zor. Çok stresli.
İdealin ne idealin?
İdealim hukuk ya da yönetim bilişim sistemleri düşünüyorum.
Kazanacak mısın?
Kazanacağım.
Kazan, bak öze, ö, özeli kazanma yalnız, devleti kazan ki babana masraf olmasın. Olur mu?
Abi orasını babam <laughs> düşünsün.
Tamam da şimdi sen özeli kazanırsan adam bir sürü para ödeyecek yani şimdi senin eğitimine.
Ama bu devirde çok zor artık devlet kazanmak. Öyle.
Peki, e, senin gündeminde ne var? Ülke gündeminden bahsediyorum. Ne var gündem?
Ülke gündeminden hiç mutlu değilim. Çok mutsuzum. Artık hükümetin değişmesi gerekiyor. Artık bizim gençlerin önü açılması gerekiyor. Yani öyle.
Peki, teşekkür ediyorum. Sen bir şey diyecek misin?
Rica ederim. O da ablam.
Ablan imza atıyor musun kardeşinin söylediklerine? Atıyor, evet. Tamam, teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Sağ ol. Abi merhaba. Nasılsın, iyi misin? Sen nasılsın abi?
Sağ ol, iyiyiz. Teşekkür.
Niye abi iyisin de nereye gidiyorsun?
Acelem var, acele.
Acelen mi var?
Acelem var.
Geleyim böyle yan yana giderek konuşalım.
İyi gel sen bilirsin, gel.
He? Abi ne? He?
Gel gel.
E, nereye gidiyorsun abi böyle hızlı hızlı?
Bir de işimiz var.
Hani eskilerde de tabakhaneye bir şey mi yetiştiriyor?
Öyle evet evet.
Hayırdır? He?
Ace, acele var. Şimdi yemeği yedik. Hastaneye gitmem lazım acil.
Öyle mi diyorsun?
Vallahi.
Peki. Hayat nasıl gidiyor abi? He? Nasıl gidiyor?
İşte böyle koşturmayla gidiyor.
He?
Hı hı.
Koşturmayla. Peki. İyi günler sana. Abim merhaba. Nasılsın, iyi misin? Sen Trabzonlu değil miydin abi?
Yok, değilim.
He?
Değilim.
Senden sanki konuştuk daha evvel.
Yok, konuşmadım.
Konuşmadık mı?
Yok.
Şimdi konuşalım o zaman abi.
Boş başkalarıyla.
Konuşmayalım mı abi? Merhaba. Nasıl çarşı pazar fiyatlar abla? Hı? Berbat. Abla nasıl?
Berbat.
Fiyatları iyi değil mi?
Değil.
Peki, teşekkür ederim. Abi hayat nasıl gidiyor?
Hayat mı?
Var mı bir dert, sıkıntı?
Hayat mı kaldı ya ülkede?
Hadi ya, bir de pozitif bir insan çıksın karşımıza abi ya.
E demek ki ülke
Herkes şikayetçi abi ya. Bir tane de bir pozitif bir insan bekledim.
e, herhalde şikayetçi bu ülkenin vaziyetini görüyorsun.
Bulamadım.
Ülkeyi iflas etmiş. Kim ayakta kalmış? Orta, orta hali diye bir direk mi kaldı?
Sıkıntılı mı diyorsun? Peki sebepleri ne abi bunun?
Sebepleri mi? Başımızdakileri.
Ondan mı?
Ondan tabii.
Ama ben mesela değişik yerlerde mikrofon tutuyorum insanlara. Onların bir suçu yok diyorlar yani.
Evet. Ülke ekonomik bağımsızlığını kaybederse ne olur? Tarımı bitirdi bilerek. Hayvancılığı bitirdi bilerek. Küçük esnafı bitirdi. Emekliyi bitirdi. Memuru bitirdi. Ne olacak? Kendileri ülkenin anasını ağlattılar.
Ülke toz pembe onlar için, bizim için cehennem oldu.
Peki son, son bir soru sorayım ben sana. Ee, bu sokak röportajlarının e, ciddi olarak rahatsız ediyor mesela iktidar kanadını ve yasa tasarısı falan verdiler.
İktidarı, evet.
Yani bu sokak röportajları sizce yasaklanmalı mı?
Hayır. Halk derdini döküyor. Sorunlarını hallet, dile getiriyor. Niye yasaklansın ki? Çünkü onlar bunun işine gelmiyor. Bir, bir
Biz mi onların işine gelmiyoruz, halkın konuşması mı onların işine gelmiyor?
halkın halkın konuşması onların işine gelmiyor. Dünyada başka bir lider var mı? Halkına yirmi dört saat yalan söyleyen, iftira atan daha başka bir lider var mı? Bana onu söyle. yirmi dört saat yalan söylüyor. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim. Merhaba, gel abla gel, gel.
Merhaba.
Bak işte böyle pozitif böyle bir insan, kendi konuşmak isteyen.
Evet.
Nasıl?
Kendim konuşurum tabii.
Ne güzel ya, ama herkes kaçıyor bu mikrofondan.
Hiç memnun değilim bu ülkede. Mah.
Ha, sen de mi memnun değilsin?
Evet. Değilim, değilim.
Neden memnun değilsin?
Neden memnun değilim? Çalışıyoruz. Affedersin, eşek gibi çalıştırıyorlar. Para yok. Ve bir de e, insan hakları yok. E, saygı tamamıyla bitti. E, iş yerleri mesela müdürler olsun şu bu. Sadece patronların yanında bulunayım diye bize baskı, haklarımı helal etmiyorum. Gerçekten. Çünkü
Sizin gündeminizde ne var? Ülke gündeminde.
benim gündemimde ekonomi ve para yok.
Sıkıntılı mı ekonomi?
Sıkıntı. Sıkıntı çok, hem de çok sıkıntılı. Yani ben bütün dünya liderlerine sesleniyorum. Kendilerini sefa sürüyorlar, cefasını biz çekiyoruz. Ama neden? Bu ülkede diyorum ki ben olsaydım heybeden ev verirdim fakir fukaraya. Alın kendinize, bir sürü yer var. Öyle değil mi? Haklı mıyım, haksız mıyım? Yani bu ülkede insanlık yok. Bense yabancılar bize, Hristiyanlar bize Müslümanız diyorlar ama ne Müslümanı? Boş.
Çözüm ne peki?
Çözüm, bu ülkede çözüm oldu ki şimdi de olsun. Önceden de mi?
Sizin çözümünüz ne? Ben sizin
Ya benim çözüm olsa bir kere yani bu asgari ücret, yani biz hani ucuza çalışıyoruz. Bedava, ben işe bedava gidip geliyorum. Bugün maaş yattı, bitti. Ha, bir de kredi kartları. Lütfen, lütfen rica ediyorum. Lütfen artık bu kredi kartları faizini bu kadar almasınlar. Yazık, günah. Mesela ben yirmi bin lira kredi kartı kullandım. Şimdi de benim hesabıma bloke koydu. Ben ödemedim. Başka bir arkadaş öde, ödeyeceğim dedi. Neyse orayı geçelim. Ama yirmi bin lira kredi kartı ne kadar yaptılar biliyor musunuz? Ne kadar? kırk. kırk milyar.
kırk bin lira oldu.
Evet, kırk bin lira. Bu günah değil mi ya? Onların iki yakaları nasıl bir araya gelecek?
Kredi kartı kullanmayı iptal mi etsek acaba?
Evet, evet, kredi kartı olmasın.
Olmasın.
Olmasın, evet. Gerçekten. Kredi kartı demek ateş demek. Cebimde ateş var. Ben
Şimdi bizim Bundan yirmi beş otuz yıl önce hayır hayır vardı vardı şöyle.
Yoktu ki öyle bir şey. Ama böyle değildi.
Mesela ben varlıklı bir insandım o zaman. Çok varlıklı bir insandım. Ee, kredi kartı almak için müracaat ettiğimiz zaman vermekte o kadar e, imtina ediyorlardı ki vermiyorlardı. Şimdi sokakta şey gibi dağıtıyorlar yani.
Ama nasıl olsa aa ben bundan çıkarırım.
Tabii ki.
Bunu bu ölene kadar, hatta mezarda da vallahi şey olmasalar yani kalkıp da seni mezarda bile alırlar elinden.
Tuzağa düşürmüşler halkı yani.
Yani tuzağa düşürmüşler. Yazık, günah. Lütfen rica ediyorum. Bu başbakan nerede? Sayın Recep Tayyip Erdoğan neredesin? Yahu neredesin? Bu kredi kartlarının faizini hani düşürüyordun? O zaman düşürür müsün? Lütfen rica ediyorum. Düşür. Bana yazık değil mi?
Ama faizler yüksek zaten şu anda.
kırk faizler yüksek. Ben kırk dokuz yaşındayım. Neden hak ettiğim hakkı almıyorum? Alıyorum yirmi milyar para. Yazık, günah değil mi? Hadi siz bunu kabul eder misiniz? Sizin çocuklarınız Amerika'da okuyor. Siz sarayda oturuyorsunuz. Peki ben nerede oturuyorum? Nasıl?
Peki teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi bir mesajdı değil mi? Vallahi yeter artık.
Teşekkür ediyorum. Yeter artık diyorsun. Peki teşekkür ederim. Sağ olun. Bak geldi bir abimiz.
Gündem ne?
Gündem sen belirle abi. Gündemi sen belirle.
Ekonomi.
Ekonomi mi?
Ekonomi, evet.
Ekonomi.
Ee, özellikle emeklilerin e, alım gücü kayboldu.
Ne?
Erdoğan artık çaresine baksın. Yoksa bakamıyorsa bakanlar gelsin. Teşekkür ederim.
Yani ekonomi e, iyiye gitmez mi bu sene?
Ya iyiye gitmesi için çarçur olmaması lazım kaynaklar. Kaynaklar hep rüşvete gidiyor. Eskiden bu oran yüzde ondu, şimdi yüzde otuzlara çıktı. Ee, devlet yetiştiremiyor yani. Yüzde otuz demek e, beş altı bakanlık bütçesi sırf üst yönetime gidiyor.
Peki abi e, mesela geçen sene iki bin yirmi dört yılında Maliye Bakanı Mehmet Şimşek dedi ki iki bin yirmi beş daha iyi olacak dedi. Mesela Mayıs ayına geldik. Bir düzelme görüyor musunuz?
Ben Mehmet Şimşek'e şu soruyu sorayım.
Ne diyorsun amca?
Türkiye'de düzelme olur mu bu sistem?
Ben
Bu sistem değişecek ki düzel, düzenli olsun.
Sistem mi değişmesi lazım?
Tabii ya, başka yolu yok.
ben Mehmet Şimşek'e soruyorum. Kendi inanıyor mu sor.
Gel amca gitme gel.
Söylediğine kendi inanıyor mu? Mehmet Şimşek'e bizzat soruyorum. Ben de ekonomistim. Söylediğine kendi inanıyorsa ben de inanayım.
Öyle diyorsun.
Evet.
Peki teşekkür ederim. Sen ne diyorsun amca?
Benim demek istediğim şu, ekonomi sor, soruyorsun değil mi?
Evet.
Bu ekonomik, bu sistemde diyorum ki düzelmez. Neden? Bu adamın gitmesi lazım. Başka yolu yok diyorum ben. Harbi söylüyorum.
Ama ondan daha iyi bu ülkeyi yönetecek bir adam yok diyorlar mesela.
Var, var, var.
Bazı dayılar öyle söylüyor.
Özgür Özel bu çok güzel yönetir.
Yönetir mi?
Yönetir.
Siz güveniyorsunuz yani.
Çok güveniyorum. İyi, iyi bir lider. Yani güveniyorum ona. Ama bu halkımız nedense kandırılıyor.
Yani ben anlamıyorum. Tek bir adam sistemi. Atatürk bu ülkeyi kurdu. Gençlere emanet etti. Gençlik de sahip çıkıyor. Yine kimsenin gücü yetmiyor bu adamın. Olmaz ki böyle bir şey. Padişahlık mıdır? Bu nedir? Değişmesi lazım. Başka bir şey demiyorum.
Siz bu ekonomik sıkıntıları yönetime mi bağlıyorsunuz?
Yönetim.
Bazı dayılar böyle, benim senin yaştaki dayılar diyorlar ki yönetimin bir suçu yok. İşte dış güçler bizimle uğraşıyor, etrafımızda savaşlar var, deprem oldu, pandemi oldu falan diyorlar.
Onunla bir, onunla bir ilgisi yok. Ne öbür, neden öbür ülkeler fakirleşmiyor?
Yok mu?
Yalnız Türkiye'den mi oluyor bu? Harp
İşte bütün dünya bizimle uğraşıyor diyor bu dayılar.
kimse bizimle uğraşmıyor. Bizimkiler yapamıyor, beceremiyor bu işi. Yapamıyorlar.
O zaman sen değişim diyorsun yani.
Değişimden başka yok.
Çare yok diyorsun.
Çare yok.
Peki, teşekkür ediyorum.
Çünkü ekonomistler, iş adamları, herkes bu işe karşı.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Abi merhaba.
Nasıl gidiyor araba? Tekerlekler havada.
Vallahi nasıl gidiyor araba abi? Sende nasıl gidiyor abi araba?
Ne kadar ekmek o kadar köfte.
Ya az dur be abi. Bu ne hareket abi?
Para parasız bedava konuşma yok.
Parasız bedava konuşma yok. Para mı istiyorsun konuşmak için?
Tabii bedava yok.
Bedava konuşmam diyorsun. Merhaba.
Merhaba. Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasılsınız, iyi misiniz? Teşekkür ederim. Hayat nasıl gidiyor?
Çok şükür. Sizin nasıl gidiyor?
İyi, ben de şükürler olsun. Gayet iyiyim ben. Genel gidişata baktığın zaman ne görüyorsun?
Valla mükemmel bir gidişat var.
Evet.
Harika.
Anlat şu mükemmel gidişatı bize.
Şükürler olsun. iki bin yılına kadar bayrak ipi üretiyorduk. iki bin yılından sonra silahlar, köprüler, yollar, hastaneler. Mesela Eskişehir'de burun ameliyatı oldum. bir T L bile ödemedim.
Hı.
Bunlara yani teşekkür etmek lazım. Recep Tayyip Erdoğan'dan Allah razı olsun.
İyiye gittik diyorsun yani.
Tabii canım, mükemmel yani, yukarı çıktık. Eskiden baktığın zaman eskiye nazaran, mesela ben eskiden hastanede hastanede babamın yanında refakatçi olarak kalmıştım. Bir odada otuz kişi kalıyordu. Ve doktor bulamıyordun. Mesela arkadaşım o dönemlerde evliydi. Doğum yaptırdı eşine. O zamanki doktorlar şey derdi, muayenehaneme gel derdi. Muayenehanesine çağırdığı zaman okkalı bir hesap kitlerdi yani. Artık öyle bir şey yok. Şükürler olsun yani, Allah razı olsun Tayyip Erdoğan'a.
Her şey iyi diyorsun yani.
Tabii canım, mükemmel.
Sıkıntı olan durumlar var mı peki şu anda?
Yo, şükürsüzlük var yani. Ha, tabii canım.
Şükürsüzlük var.
Ülkede şu anda şükürsüzlük var.
Yani bu mesela şikayet edenler şükürsüz mü sizce?
Evet.
Onlar şükürsüzlükten mi şikayet ediyorlar?
Evet.
Aslında öyle bir durumları olmadığı halde
Evet. Şi- şikayet edenlerin e tabii canım, geçinebiliyor.
insanlar geçinebiliyor mu sizce mesela şu anda? He?
Yani şu an.
Mesela emekliler, işte emekliler şikayet ediyor.
<coughs>
Asgari ücretli ve asgari ücretin...
Abi sen emekli misin?
Ben emekliyim.
Emeklisin. Peki bu zamana kadar kaç yıldır çalışıyorsun?
Ben e, elli yıldır çalışıyorum.
elli yıldır ne biriktirdin?
Hiçbir şey biriktirmedim.
Niye?
He?
Niye?
Gitti.
Nereye gitti?
Kaybettim, iflas ettim.
Tamam, sen etmiş olabilirsin ama şimdi bir insan elli yıl çalışıp da, senin için söylemiyorum bak, yanlış anlama.
O, o ferdi bir şey yani.
Her ay bir gram altın biriktirse bak, bir gram artı altın her ay elli yılda iki tane daire sahibi olur.
Hı. İşte biz bugünü konuşuyoruz ya. Şimdi mesela bugün, bugün bir genç, hayır hayır, hayır hayır bak bugün, bugün çalışan bir insan her ay bir gram altın nasıl atsın?
Hı. Bugünün gelişi dünden belli olur. Hı. Evet.
Şu açıdan söylüyorum bunu. Kiraları, maaşları geçtiği bir ülkede yaşıyoruz şu anda.
Hı hı.
Ne düşünüyorsun?
Şu bak, ben mesela dört tane beş tane ülke gezdim.
Tamam.
Arap ülkelerine gittim, Avrupa ülkelerinden bir iki tanesine gittim.
Tamam.
Amerika'ya sözleşme imzaladım, Karnaval Cruise'a gitmedim.
Tamam.
Yani dünyada bütün milletlerde şöyle bir şey var, dayanışma var. Dayanışma. Yani mesela bir Arap ülkesine gittin, örnek veriyorum, Arabistan'da bir sene yaşadım.
Evet.
Arabistan'da şunu gördüm. Mesela bir tane vatandaş, Arabistan vatandaşı e, durumu kötüyse diğer Arap vatandaşları ona destek oluyor.
Evet.
Yani Arabistanlı bir insanın maaşı çok yüksek değil. dört bin riyal bir itfaiyeci dört bin riyal alıyor. Bugün dört bin riyali Türk lirasına vurduğundan kırk bin lira yapıyor.
Buraya vurma. Oradaki mesela orada kirası ne kadar, işte yemesi içmesi ne kadar, ona bakmak lazım.
Hayır, hayır. Başka bir şey anlatacağım. Hayır, başka bir şey anlatacağım. Bakıyorum zaten.
Hı.
on sekiz bin riyal bir tane normal şey, on sekiz bin T L Türk lirasıyla bir kira bedeli Arabistan'da. Arabistan'da şöyle bir şey var. Dayanışma var. Mesela bir yok, sıfır.
Bizim ülkemizde var mı? He?
Sıfır. Yani sen burada git köşeye otur de ki kardeşim bana bir bardak su ver. Vermez.
Öyle mi? Bizim halkımız öyle mi?
Bizim halkımız öyle değil. Bak şimdi sen konuyu <laughs> farklı yere çekme.
Tamam ama dedin ki su vermezler dedin ha.
Vermez. Yani şu İstanbul'da bakır ki.
Ya bizim halkımızın ben yardımsever olduğunu biliyorum yani.
Bak kardeşim şimdi bak, ben de Türk'üm.
Tamam.
Tamam mı? Halkımız da yardımseverdir ama genel bir dayanışma yok. Adam diyor ki mesela bugün mahallede bir yere girdiğin zaman selamünaleyküm dediğin zaman adam bana niye selam verdin diye bakıyor. Yani bu tamamen televizyonlardan kaynaklanıyor.
Neden kaynaklandı bu işte? Televizyonlardan, televizyonlardan.
Evet. Yani halkı birbirine karşı kışkırtıyorlar.
Kim?
Eskiden evet, evet sosyal medya ve televizyon.
Televizyonlar mı kışkırtıyor?
Yani es, siyasete bakışım.
Siyasete bakışın nasıl peki? Yani mesela siyasetçilere diyelim mesela. Onlar acaba bizi böyle karşı duruma getirmiş olabilirler mi?
Yani siyasetçiler tabii ki yapacak.
Söylemleriyle.
Siya, kargaşa her zaman siyasi, siyasilerin işine gelir. Mesela bugün diyorlar ki işte AK Parti şeriatı getir. Getirmez kardeşim. AK Parti şeriatı ister mi? İstemez. Hiçbir parti istemez.
Neden istemez? Neden istemez?
Neden istemez? Çünkü şeriatta diyor ki bir insan
Ama AK Parti'nin tabanı istiyor.
tabanı istemez kardeşim. AK Parti'nin tabanı da istemez.
Niye? Bu mikrofonlara söylüyorlar.
İstemez kardeşim.
Onlar azınlık mıdır?
İstemez.
Onlar azınlık mıdır?
Azınlık ya da değil onu bilemem <laughs> ama hiç kimse şu an hiçbir siyasi şeriat istemez.
İstemez mi?
Şeriatta çünkü eşitlik vardır, özgürlük vardır, paylaşma vardır. Bugün şeriatta diyor ki kardeşim sen malının kırkta birini zekat olarak vereceksin. Doğru mu?
Ama laik sistemde diyor ki sen diyor fakirden faizi alacaksın, parası olanı zengine <laughs> vereceksin diyor.
Zengine verecek.
Şimdi evet, laik sistem.
Şu an öyle mi peki? Şu an fakirden alıp zengine mi veriyorlar?
Evet, bu sistem yüz yıl önce kuruldu. Bu, bu.
E niye abi? Şimdi tamam da yani İslam'a yakın bir parti ya AK Parti, yani şu anda niye fakirden alıp da zengine veriyor yani?
Şimdi laik laikliği kim kurdu abi? <laughs> Hayır değil. Ne alaka? Bak şimdi AK Parti'nin hükmettiği sistem yüzde yirmidir. Şu anda laiklikle yönetilmiyor musun kardeşim?
Tamam ama laiklikten yönetiliyoruz ama yani
Şu an, evet tamam. AK Parti mi kurdu laikliği? yirmi sene önce laik, AK Parti mi vardı?
laiklikten mi kaynaklanıyor bu adaletsizlik?
Laikliği. Evet.
Yani AK Parti iktidarının hiçbir suçu yok.
Kardeşim bak, ben partici değilim ama sana diyorum ki laik sistem bir ülkeyi batıran bir sistemdir. Bunu ister kabul et, ister etme. Sana çok basit bir örnek vereceğim.
Ver.
Bak bunu da yayınla lütfen.
Yayınlayacağım tabii.
Laiklik, laiklik fakirden alırsın, zengine verirsin.
He.
Faiz sistem.
O laiklik mi kapitalizm mi o?
Laiklik neden? Bak, hayır.
Ya sen karıştırıyorsun. Laiklik farklı bir kavram. Bak ekonomik sistem, ekonomik sisteme geç.
La, fa, tamam. Bak sana hemen açıklayayım bak.
Laiklik farklı bir kavram.
Değil kardeşim, değil. Bak abicim.
Ya ekonomiyle alakası yok laikliğin.
Nasıl yok ya? Nasıl yok?
Yok tabii kardeşim ya.
Laiklikte sen hiç, <laughs> sana şöyle bir komik bir örnek vereyim.
He.
Ee, açtı, işte komşusu açken tok yatan laik değildir diye bir söz duydun mu hiç? Duyamazsın, saçma değil mi?
Duymadım onu söylüyorum, ben de söylüyorum sık.
Çünkü Osmanlı döneminde bak sana bir örnek vereyim. Osmanlı döneminde tamam.
Peki o zaman bir dakika abi, bak ben keseceğim, kusura bakma.
Tamam. Tamam kes.
Komşusu açken tok yatan bizden değildir.
Evet.
Peygamber Efendimizin hadisi şerifi değil mi?
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Evet. Evet.
Değil mi efendim? Peki şimdi biz burada e, bir kısım insanlarımız açlıktan, yokluktan şikayet ediyor.
Evet.
E, var mı bu insanlar, yoksa bunlar manipülasyon mu yapıyor?
Sen şu anda Müslüman bir ülke değilsin ki.
Abi bak ben diyorum ki sana açlık yani sıkıntısı çeken, yoksulluk çeken insanımız var mı yok mu?
Tamam da sen şimdi ya fakirlik ve zenginlik olacak.
Abi abi olacak ola, olacaktı.
Dünyanın kuruluşundan sonuna kadar olacak.
Var mı yok mu abi?
Ya olacak, dünyanın kuruluşundan beri var, olacak.
Var mı? Niye bazı insanlar yok ya geçinemeyen yok, onlar yalan söylüyor diyorlar?
Ya babacığım bak ben sana bir şey söylüyorum. Fakirlik ve bugün sen Türkiye'de seksen milyonun vatandaşın her birine birer milyon dolar dağıt. Gene bir hafta sonra fakirler ve zenginler oluşacak.
Sen hangi ülkede yaşıyorsun?
Türkiye'de.
Türkiye'de yaşıyorsun. Ben senin Türkiye'de yaşadığına inanamıyorum ya.
Niye?
Sen bu kadar insanın feryat ettiğini duymuyor musun? Ben bir iki kişi, bak bir iki kişiden bahsetmiyorum.
Abicim ben de bir vatandaşım. Bak.
Ya milyonlar şikayet ediyor ya.
Ya milyon.
Bu milyonları nasıl göremiyorsun sen? Genç bir adamsın yani.
Tamam ben de sana bir soru soracağım.
Sor.
Yaşın kaç senin abi?
Sor. altmış iki.
altmış iki, tamam mı?
altmış iki buçuk.
Bak altmış iki buçuk.
Evet.
doksan beşte kaç tane banka battı?
Evet.
Net bak.
Tamam. Bir sürü banka battı.
Soruma cevap ver. Bankaya yüz bin lira yatırıyordun, ertesi gün uyanıyordun banka yok.
Evet.
<laughs> Ba- gidiyordun.
Tamam. Ne anlatmak istedim burada?
Bak ne anlatmak istiyorum.
He.
Türkiye genel bir bakışıyla baktığın zaman Türkiye gelişiyor.
O zaman o bankalar battığı zaman ben yirmi beş liraya bir çeyrek alıyordum.
Evet. Var mı? Var mı?
Şimdi yirmi beş liraya bir tane hıyar alamıyorum ya.
Nasıl yirmi beş liraya?
Evet.
Tamam, asgari ücreti endeksleyelim mi?
O zaman o zaman bak o zaman o, o zaman bankalar battı ama halkın alım gücü yüksekti.
Endeksleyelim. Çeyrek altını. Ya nasıl yüksekti abicim?
Evet yüksekti.
Ben niye yırtık ayakkabıyla geziyordum liseye giderken? Ben de senden çok küçük değilim ha.
E şimdi de işte ama
Çok özür dilerim. Senin gençliğin döneminde alım gücü çok mu yüksekti?
evet daha yüksek vardı.
Fakir yok muydu? Var mıydı?
Vardı.
Zengin var mıydı?
İyi değil bak o zaman o zaman ama bak bir saniye.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
O zaman iyi demiyorum ben.
Zengin var mıydı? Bir dakika. Zengin var mıydı?
Vardı, zengin de vardı, fakir de vardı.
Şu anda da var. Şu anda da var.
Va aynen öyle.
O zaman da var, bu anda da.
Aynen öyle. Niye değişmiyoruz?
Değişmez. Değişmez.
Niye değişmiyoruz?
Dünyanın bu kapasite bu.
Abi değil.
Küresel sistem bunu istiyor.
Abi adaleti getirme, adaleti getirmeyelim mi ülkeye?
Herkes ya herkes ya canım abim herkes zengin olursa kim çalışacak ya?
Tamam da abi yoksullukla, yolsuzlukla, yasaklarla uğraşmayacak mıydık abi?
Sen zengin olsan bir, bir dakika bir dakika. Sen zengin olsan mikrofon alıp sokakta röportaj mı yaparsın? Görüşürüz abi.
Evet yaparım. İdeallerim için yaparım abi. İdeallerim için yaparım. Abim merhaba, kolay gelsin. Dinlendirelim mi seni biraz, omuzlar dinlensin abi. Şöyle dik onu, dik abi, dik şöyle. Beraber tutalım.
Gülsün ya dikine ya dikine diyorsun ha.
Heh. Abi nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Hayırdır abi, nedir bu?
Bu nedir? Bu süpürgeliktir.
Süpürgelik, evet.
Evet.
Ee, kendin mi yapacaksın bunu?
Yok, a- yaptıracağım da şimdi renkler tutmadı, geri götürüyorum.
Geri götürüyorsun. Abi hayat nasıl gidiyor?
Evet. Hayat tabii ki çok kötü gidiyor.
Kötü mü gidiyor?
Tabii. Sizce iyi mi gidiyor?
Abi ben bugün o kadar insana sordum. Ya bir tane de aa biraz önce dedi ya genç değil mi? Her şey iyi dedi yani.
Ha. İyi olan nedir?
Her şey onlarca banka battı dedi değil mi? O zaman alım gücümüz dedi daha kötüydü dedi.
Evet. Yok.
Şu an iyi dedi.
Yok şu yok yok yok.
İyi dedi.
Şimdi iyi olan nedir?
Öyle dedi iki tane genç. Fakat herkes bugün herkes kötü dedi.
Yok yok. Yok, sizce iyi olan nedir?
Ben bir şey demiyorum. Ben halkın fikrini soruyorum efendim. Sizi, size göre nedir yani?
Yani şimdi iki bin, şimdi basitçe iki bin ikide AK Parti iktidara geldiği zaman en büyük paramız olan iki yüz lirayla ne alıyorduk?
Hı. Evet. Evet.
yüz otuz dolar alabiliyorduk. Bugün kaç dolar alabiliyoruz? beş dolar.
beş dolar.
Peki daha fazla bir şey söylemeye gerek var mı?
İktidara geldiği zaman değil efendim. iki yüz T L çıktığı zaman iki bin dokuz yılında çıktı.
Tabii.
Ee, he? yüz otuz altı dolardı.
Tamam.
iki bin iki değil, iki bin dokuzda iki yüz T L çıktığı zaman.
Tamam. Öyle diyelim yani en, en büyük para.
Şimdi beş dolar, evet doğru.
Evet. Şimdi beş.
beş dolar.
Tabii beş, beş, beş dolar, beş euro her neyse. Şöyle. Yani daha fazla söyleyecek bir şey var mı?
Peki iyiye, iyiye gitmez mi?
Başka sormak isteyen. Nasıl iyiye gitsin?
He?
Nasıl iyi?
Mesela ama Mehmet Şimşek dedi ki yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi dörtten daha iyi olacak dedi.
Biz bu aynı şeyi kaç senedir dinliyoruz aynı şeyi?
Hatta iki bin yirmi altı iki bin yirmi beşten de iyi olacak dedi.
Hep dedim değil mi?
Ama şehirlerin girişlerine çıkışlarına maliyecileri, sanayilerin girişlerine çıkışlarına maliyecileri dikeceğini söyledi.
Değil mi?
Şimdi bu ne anlama geliyor?
E, vatandaş vergi kaçırıyormuş demek ki yani.
Yani şimdi şöyle diyelim. Bal oluk oluk akıyor, bala sinek koymuş, onun hesabını yapacağız öyle mi? Yani şimdi büyük şirketlere, beş tane şirkete vergi affı çıkartıyor. Nedir? Vergide adalet vardır.
Hı.
Vergide adalet anlamı nedir? Vergi usulü kanunda vardır bu. Yani çok kazanan çok alacaksın, az kalandan az alacaksın. Doğru mu?
Evet, öyle doğru.
Peki şu anda var mı o?
Yok, o bir sürü büyük şirketlerin affedilen vergileri var, biliyoruz bunu.
Peki, peki, he, peki, peki doğru mu sizce bu?
Yanlış.
Yanlış değil mi?
Bana göre de yanlış.
Peki, peki yanlış olan bir şeyin doğru olarak kabul edebilir miyiz?
Ama onu doğru olarak kabul eden vatandaşlarımız da var. Mesela diyor ki onlar diyor demek ki memleket yararına bir iş yapıyorlar ki yaptıkları için onların vergileri affediliyor.
Hı.
Memlekete faydalı şeyler yaptıkları için.
Ne yapıyormuş mesela?
Abi havalimanı yapıyor, yol yapıyor, köprü yapıyor adamlar.
E tamam, onu hangi şartlarda yapıyor?
He? İşte demek zor şartlarda yapıyorlar demek ki abi yani demek.
Şöyle, e, ka, şi, şöyle kamuoyuyla kanunu tam şey, e, açık ihale usulü var.
Demek kaza kazanamıyorlar abi demek ki adamlar.
Doğrudan temin usulü var ve belli istekler arasında e, ihale usulü var. Bu yapılan ihaleler ne şekilde? yirmi iki B'ye göre. O nedir? E, açık şey, e, belli istekler arasında, yani yirmi iki B, yirmi iki B demek tamam ama olağanüstü şartlarda, yani yangındır, evet yangındır, depremdir, seldir, felaketi e, durumlarda uygulanması gereken bir ihale yöntemi.
Seçicilik var yani. Uygulanması gereken. Hı.
Ama bu beş iş firmaya devamlı yirmi iki B uygulanıyor. Niçin? Burada bir anormallik yok mu sizce?
Var.
Değil mi?
Var. Çözüm ne abi?
Yani çözüm demokrasinin gelmesi.
Demokrasi yok mu şu anda Türkiye'de?
Sizce var mı demokrasi?
Ben soruyorum, size soruyorum.
Yani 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 ben ben inan, inanmıyorum tabii ki.
Var olduğuna inanıyor musunuz veya var mı? Hı.
Ya iktidar aleyhine konuşan herkes şu anda içeride. Ben bu sakın ben bu İmamoğlu savunuyorum anlamına gelmiyor.
Tabii ki.
Onunla alakası yok.
Her muhalif İmamoğlu'nu desteklemek zorunda değil.
Ya de, değil. Ya, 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 yani her muhalefette İmamoğlu destekli anlamında değil.
Eyvallah.
O şekilde değil.
Çeşitli siyasi görüşler var çünkü Türkiye'de.
Tabii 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 canım.
yüz seksen tane parti var mesela yani.
Tabii. Ya yani tabii. Tabii ki.
Evet.
Tabii. Hani öyle dur yani iyiye gitmiyor. Ben iyiye gideceğini düşünmüyorum. Ve e, Amerika mesela en son kaçtı o? E, on dokuz Mart'ta mıydı işte İmamoğlu'nun, değil mi?
on dokuz Mart'ta İmamoğlu'nun evet tutuklanması, evet.
Yanlış hatırlamıyorsam tutuklanması. Biliyorsun şu anda hazine açık cari, cari açığımız var. E, Amerika'dan evet evet e, rezerv tabii çık, çıktı söylüyor.
elli milyar doların üstünde on dokuz Mart'tan sonra Merkez Bankası'nın çıktığı söyleniyor. Rezervlerden çıktığı söyleniyor.
Yani şimdi bu, bu rezerv dediğimiz nedir? E, İngiltere bankerlerinin almış olduğumuz swap paralar. Yani çok yüksek faiz oranlarıyla değil.
O kendi paramız da değil yani. Yani emanet para.
Emanet para. Yani ben yani ben sana yüzde yirmi ile yüzde otuzda işte şey almışım, borç para almışım ve bunu tamamen bir siyasi bir rakibimi yok etmek amacıyla şey yapıyorum.
Biliyorum biliyorum. Yani.
E, harcıyorum.
Harcı ben telef ediyorsun.
Sırf e, telef ediyorum. Sırf ne için? Dövizi belli bir şeyde tut, tutabilmek amacı. Doğru mu?
Doğru.
Başka sormak istediğim bir şey var mı?
Yok abi.
Sizi de çok seviyorum.
Ne demek? Biz de sizleri çok seviyoruz.
Ülkemizi de çok seviyoruz inşallah.
Birbirimizi sevelim.
Evet, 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 evet.
Birbirimize düşman olmayalım. Ülkemiz daima ileri gitsin.
Evet, daha inşallah.
Derdimiz, davamız bu ama maalesef son olarak şunu söyleyeyim.
Tabii. Hı.
Mesela biz sizinle bunları konuşuyoruz ya şimdi.
Bundan rahatsız oluyor iktidar kanadı mesela ve sokak röportajları hakkında açıklamalar peş peşe geliyor. Yani e, mecliste yasa tasarısı veriliyor.
Yani.
Ne yapalım biz bu işi yapmayalım. Mesela şey mi yapalım, magazin mi yapalım, bel altı programları mı yapalım?
Do, do, yani.
Yani biz beyinle alakalı program yapıyoruz.
Yani.
Bak beyinle alakalı program.
Doğru, doğru. Tabii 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 çok çok evet.
Ama bel altı yapanlara laf eden yok bu ülkede.
Yani çok doğru söylüyorsun. Ona katılıyorum. Tamamen katılıyorum.
Ne yapalım şimdi, biz bırakalım mı bu işi yani?
Yok.
Belki de bıraktıracaklar. Belki de yaptırmayacaklar, bilmiyoruz.
Evet. Evet.
Nasıl bir şey?
Yani
Ha, düzenleme gelsin bakın.
evet.
Düzenleme gelsin. Biz nasıl bu işi yapacağımıza dair bir düzenleme gelsin. Eyvallah.
Evet.
Bu tamam ama yani e, halkın konuşması kötü bir şey mi yani?
Bu tabii yani o kötü bir şey olabilir mi canım? Yani şey e, demokrasi ne kadar çok olursa ülke o kadar ileri gider. Ya tabii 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 ki önemli.
Halkın konuşması önemli yani.
Yani ne olursa olsun. Yani hangi yönde olursa olsun halkın konuşması önemli.
Peki, çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Sağ ol.